Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, ben AdeBayer Gençler. Bugün yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Gençler, bugünkü videomda oyuna yeni başlayanlar için Arena of Valor'da A D Carry nasıl oynanır, mantığı nedir? Bunları anlatmaya çalışacağım. Arkadaki videoyu hemen girdim öyle. Öylesine oynadığım maçlardan bir tanesi aslında. Çok fazla oynanış odaklı değil zaten, dediğim gibi A D Carry'nin mantığını anlatmaya çalışacağım bir video olacak gençler sizlere. Ben fark ettim ki Jungle Main olmama rağmen A D Carry aldım. Neredeyse maçların tamamını kazanıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek bir istatistik var bu konuda. Çünkü gençler A D Carry oynarken yapmanız gereken şeyler çok belli ve gayet basit şeyler. Bunları uygulamakta bazı yeni başlayanlar sıkıntı yaşayabiliyor. Fakat çok ufak tefek böyle küçük şeyleri yerine getirirseniz oyunu çok rahat taşıyabilecek bir rol A D Carry aslında. Dediğim gibi gençler, ben bu tarz taktikleri uyguladığımda A D Carry ile kesinlikle kaybetmiyorum. Şimdi yavaş yavaş bu noktalara değinecek olursam, yeni başlayanlarda ilk gördüğüm özellik şu gençler. A D Carry oynarken rakibe hani Wild Rift'te ya da P C LoL'de işe yarayan taktik. Fakat bu oyunda supportundan jungle'ına tüm roller birazcık farklı oynanıyor. A D Carry de bunlardan bir tanesi. Rakibe böyle bir tane iki tane düz vuruş yapayım, savaş öncesi rakibi eskiteyim diyorsunuz. Fakat bu oyunda gençler öyle rakibe bir iki tane vurayım yok. Çünkü harita o kadar küçük ki. Sen şimdi rakibi tek başına sanıyorsun. Hadi bir iki tane vurayım diye üstüne koşuyorsun. Bir anda üç kişi oluyorlar. Çünkü harita çok küçük gençler. Bu yüzden A D Carry ile yapmanız gereken en önemli şey gençler, hasar odaklı bir rol olmasına rağmen biraz daha kendinizi korumaya odaklı oynamanız gerekiyor. Bu da ne demek gençler? Gideyim şuna bir iki tane vurayım diyorsun, böyle yaklaşıyorsun yaklaşıyorsun. Tam bir tane düz vuruş yapacaksın. Demin dediğim gibi bir anda ya support atlıyor kafana, seni zıplatıyor, ya mid atlıyor, jungle atlıyor. Kesinlikle bu tarz şeylerden kaçınmanız gerekiyor. A D Carry'nin Arena of Valor'daki en önemli özelliği kendini hayatta tutabilmesi. Zaten karşınıza böyle oyunu taşıyan bir A D Carry geldiğinde bunu oturup böyle neyi doğru yaptı diye düşündüğünüzde alacağınız cevap muhtemelen biz her A D Carry'e sarkmaya çalıştığımızda A D Carry'nin bir şekilde hayatta kalmasıyla olacaktır. Çünkü sen evet hasar vurmalısın fakat eğer ölürsen hasar vuramazsın. Yani mantıken en önemli özelliğin, yapman gereken en önemli şey hayatta kalmak olacaktır arkadaşlar. Zaten video boyunca izleyeceksiniz. Rakibe yok bir tane vurayım, iki tane vurayım, savaş öncesi bir şey yapayım tribinde olmadığımı her zaman supportumun arkasında ya orta safta ya da en arka, genellikle en arka safta oynadığımı göreceksiniz. En önemli şeylerden bir tanesi ise gençler, bu oyunda dediğim gibi herkes roam atmaya müsait olduğu için, map çok küçük olduğu için sizin de bazen roam atmanız gerekiyor. Oyun başında gördüğünüz gibi direkt kırmızıya gittim. Fakat atlanan şey şu. Bu oyunda minyon ittirmeden, koridorun push'unu almadan kesinlikle hiçbir rol roam atamaz. Bu solosu da, midi de, A D carry'si de hiçbiri bunu yapamaz. Bakın üstteki minyonu ittirdim. Ben size şey demiyorum. Altta savaş varken sen minyon ittirmeye devam et. Hani minyonunu ittir demiyorum. Gelen dalgayı kes. Sonra yine roam'ını at. Bakın ben demin öyle yaptım. Buradaki dalgayı kestim, aşağı gidecektim. Karşıma Wukong çıktı. Bakın burada yaptığım şey de önemli. Demin dedim ya, yani kendinizi öldürtmemek en önemli kural. Wukong'u aslında orada ultiyi üstüne atabilirdim. Ölüp ölmeyeceği meçhul. Çünkü arkada support var. Support belki kafama atlardı. Ben onun üstüne doğru ulti atarken zıplatırdı.
A D Carry de yakınlardaydı. Belki dönüp üç kişi beni keserlerdi. Ben bu riski kesinlikle hiç almıyorum, yani değmez buna. Bu yüzden ultimi savunma amaçlı kulemin altına attım. Dediğim gibi bakın ben bu tarz basit taktikleri yaptığımda neredeyse A D Carry ile maç kaybetmediğimi fark ettim gençler. Zaten biliyorsunuz yıllardır Arena of Valor oyuncusuyum ben. Bu videoyla beni tanıyacaklar varsa. Bakın savaşta en arkadaydım. Bayağı bir savaşa geç girdim. En son geldim. Böyle arkadan A D Carry'e fokuslandım. Zaten fokustan birazdan bahsedeceğim. Burada kaçmaya çalışıyorum. Aslında gayet güzel oyalıyorum ama karşımdaki Superman kötü bir oyuncu değil. Ayrıca oynadığı şampiyon da Superman, yani hıza dayalı. Kesinlikle Superman'den kaçamıyorsunuz bu oyunda. Dediğim gibi aslında yukarıda yanlış yaptığımız hiçbir şey yoktu diyebilirim. Savaşa biraz geç girdik. Önce kendi can güvenliğimizi sağladık. Önden rakibi vurmaya çalışmadık. Arka pozisyonda durduk. Ama karşıda Superman gibi bir şampiyon var. Hıza dayalı bir şampiyon. Solo'dan bir anda geldi. Zaten ondan da zamanında kaçtık ama dediğim gibi başka bir şampiyon olsaydı muhtemelen yakalayamayacaktı. Fakat benim burada yaptığım şey üstteki minyon dalgasını bir tur ittirdim gençler. Direkt mid'e geldim. Oyunda demin de bahsettiğim gibi kesinlikle roam atmadan önce minyon ittirmeniz lazım. Bakın üstte bir tane daha minyon dalgası geldi. Onu ittirip geri geleceğim ama dikkat etmeniz gereken şey. Bakın Keko gibi ejderin oradan daha hızlı olduğunu düşünerek roamlarımı ejderin önünden yapmıyorum. Bunu mid oynarken de yapmanız gerekiyor. Bakın şimdi e, herkesin altta olduğunu gördüm. Hiçbir tehlike olmadığı için midden geliyorum. Fakat bu tarafa doğru yöneldim yine de rakip yaklaşınca. Oyunda gençler roamları genellikle ejderin arkasından, hatta bazı zamanlarda mavinin önünden bile atabilirsiniz. Gerçekten rakibe yakalanmanız takımınızı çok büyük geriye düşürecektir arkadaşlar. Burada bakın tam Toro'ya dalıyormuş gibi yapıyorum. Hemen bir anda A D Carry'i gördüğüm gibi A D Carry'e yapışıyorum. İkinci en önemli altın kurallarımızdan bir tanesi kesinlikle fokus. Fokusunuzun çok doğru olması arkadaşlar. Karşıda A D Carry varsa en önemli saldırmanız gereken rol A D Carry'dir. Ondan sonra mid ile jungle gelir arkadaşlar. Bunların arasında duruma göre bir seçim yapabilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Ben deminden beri aşağıda oynuyorum ama hiçbir şekilde minyon ittirilmedi. Butterfly olmasaydı yine ben tutacaktım burayı. Minyon ittiriyorum, roam atıyorum. Minyon ittiriyorum, roam atıyorum. Ama alttaki savaşa dalıp minyonları unutmamanız gerekiyor. Bu en önemli kural dediğim gibi. Bakın yeniden ittirdim. Yeniden karşı jungle'dayım burada. Burada yine en arkaya geçiyorum. Her zaman pozisyon en arkada olacak. Yeni başlayanlarda gördüğüm en büyük özellik bu dediğim gibi. A D Carry ile rakibin böyle üstüne koşmalar falan. Kanka sen A D Carry'sin. Bakın burada lag'dan dolayı duvardan geçebiliyorum. Zaten her videoda belirttiğim gibi video başında bir ya da iki kere ölüyorum. Bundan sonra hiç ölmeden zaten çok güzel anlar çıkartacağız. Ki videonun başında da belirttim, böyle çok fokus olarak en iyi A D Carry oynayışımı falan yaptığım bir video değil. Arkada video bulunsun diye koyduğum bir video. Fakat geleneği sürdürdük. Oyun başında iki kere öldük. Birisinde duvardan geçmedi. Birisinde Superman'in azizliğine uğradık. Bundan sonra ölmek yok. Bunu da belirteyim. Şimdi burada doğduğum gibi gençler göreceksiniz altı tutmaya gidiyorum. Çünkü üstte bir minyon dalgası yok. Yani demin pushladığım için minyonlar tam ortada kalmış. Ve burada görüyorum takım arkadaşımın canı az. Bakın kime fokuslanıyorum? Direkt Superman'e. Dediğim gibi fokusunuz çok önemli gençler. Bu oyunda sadece support hayatta kalana kadar hiçbir şekilde support'a vurmayın. Support'a, tanka vurmayın. Bakın burada gördüğünüz gibi kule altı yapıyorum. Çünkü bu oyunda kuleler çok vurmuyor arkadaşlar. Bundan çekinmeyin.
Baktınız canı az, bir iki tane kule hiti yiyebilirsiniz. Baktım jungle'da çok iş yok. Bir tane iki tane camp'ini alabilirsiniz gençler benim yaptığım gibi. Ama gidip adamın kırmızısını mavisini çalın demiyorum size. Ya da her maç yapın demiyorum. Sadece bir tane böyle küçük camp'ini arada bir alabilirsiniz jungle'ınızın oyun taşıyabileceğine inanmıyorsanız. Şimdi yaptığım şey her zaman bakın hani diyorlar ya uçaklarda falan önce kendi can güvenliğiniz sonra çocuklarınıza falan yardım edersiniz. Kesinlikle öyle. Bakın ilk kuralın altın kural olduğunu unutmayın. Hasar vurmaktan çok hayatta kalmanız çok önemli. Bakın minyon ittirdim, direkt base attım. Risk atmadım. Kuleyi açmaya çalışmadım. Bir şey yapmadım. Her zaman en arkada oynuyorum. Superman'in bu arada beni kesemeyeceğini biliyorum burada. Gayet yedi iki üç oynadığım için. O yüzden Superman'in üstüne koştum. Zaten Superman'in bir ve biri çok güçlü değil. Takım savaşlarında güçlü bir şampiyon. Bu yine fokus kuralına girer arkadaşlar. A D Carry'nin en önemli kuralı aslında A D Carry'den de önce çoğu zaman kuleler olmalıdır. Baktığınız yanınızda bir takım arkadaşı var, böyle önde duruyor. Sen direkt kuleye yapış. O kule altı yaparken genelde kulenin canı azsa kuleyi almaya çalışın. Daha rahat kule altı yapabilirsin diye. Burada yine minyon push'unu görüyoruz. Mid'e geldik arkadaşlar. Bakın Superman yukarı ittiriyor ya. Mid'de savaş olsun olmasın benim neredeyse umurumda değil. Bakın roam attığım yere bakın. Burada video kapanmış. Muhtemelen boyuta ulaşmış. Yine ejderin arkasından roam attım. Çünkü çimenlerde Raz ya da Wukong bekleyebilir diye. Ondan sonra üstü ittirdim. Savaşa geri geliyorum. Şimdi size şey demiyorum. Gidin üstten savaş varken minyon ittirin, kule açmaya çalışın demiyorum bakın. Bir tane minyon wave'ini ittir. Ondan sonra yine savaşına gel. Takımı yine yalnız bırakma. Ama minyonu ittirmeden takım savaşını kazansan bile hiçbir şey kazanmış olmuyorsun. O yüzden buna önem vermeniz gerekiyor. Bakın A D Carry'nin kill alması bu kadar önemli işte. Önce kendimi hayatta kurtarmak için ultiyi kaçmak için kullandım bir tık. Çünkü Wukong bana tek atabilirdi o kadar karambolün içinde. Bu birinci kural. İkinci kural da fokus gençler. Bu gerçi fokustan önce kill almanın önemini anlatan bir kuraldı. Ultim ters yöne gidiyordu. Bir anda flashla Wukong'un üstüne döndüm. Kill'in bende kalmasını sağladım. Çünkü kill ile asist arasında çok fazla altın farkı var aslında. Ve A D Carry'lerin kesinlikle kill'inin asistinden fazla olması gerekiyor maçı taşıyabilmesi için. Burada yine dediğim kule fokusu kuralına uyuyoruz ve kuleyi açıyoruz. Bakın fark ettiniz mi? Rakip doğmaya başladı ya. Direkt orayı sattım çıktım. Şimdi takımını satabilir. Yeni başlayanlarda bunu da çok görüyorum gençler. Ne oynarsanız oynayın. Rakibin bakın şurada sol tarafta doğduğu gözüküyor zaten. Avatarları var o tarafta. Rakibi kestiğinizde ömür boyu ölü kalmıyorlar. Hani oradan bakın rakip doğmaya az kaldıysa ya da çoğu doğduysa direkt orayı satın. Ben kuleyi aldığım gibi çıktım. Takımdaki Greg mi o ölen? Greg gibi gidip satmadım mesela. Sizin de bunu yapmanız lazım. Kule açacağım diye önde oynayıp rakibin base'inde doğmalarını beklemeye gerek yok. Dediğim gibi gençler bakın sürekli haritayı geziyorum. Bu oyun ne oynarsınız oynayın yine bu da tüm roller için geçerli. Öyle LoL gibi, Wild Rift gibi büyük bir harita olmadığı için tek taraflı oynanmıyor. Hani karşı takımın tarafı, bizim taraf diye bir şey yok. Bu oyun tüm haritada oynanıyor. Tüm harita sizin. iki saniyede gidiyorsunuz karşı ormana. Bunu yapmaktan kesinlikle vazgeçmeyin. Bakın yine ultiyi sürekli defansif atıyorum. Fark ettiniz mi? Solo queue girdim bu arada. Kimse yok yanımda bu videoda solo queue girdiğim için biraz daha defansif oynuyorum.
Ama dediğim gibi A D carry aldığımda bu basit şeyleri uyguluyorum ve neredeyse maç kazanmıyorum. Çok ciddi söylüyorum gençler. Zaten bu hesapla yüz oranla elmasa çıktık. Canlı yayınlarda gelecek bununla ilgili nasıl hızlı lig kasılır vesaire yayınlarım hem YouTube'da hem Twitch kanalımda başlayacak. Sonra sadece Twitch'e düşürmeyi düşünüyorum. O yüzden Twitch kanalımdan açıklamadaki linkten takip etmeyi unutmayın. Burada yaptığım şey yine Fox'un önemi gençler. Ne demiştim? Karşınıza ilk gelene Keko gibi dalmıyorduk. Ne yapıyorduk? A D carry varsa direkt ona odaklanıyorduk. Geldim oraya, bizim support karşı tankla uğraşıyordu. Ben direkt A D carry'i fokuslanıp kestim arkadaşlar. Burada birazcık tank bizi oyalıyor. Ben takım arkadaşım çıksın diye dalıyorum. Bakın direkt o öldüğü gibi burayı satacağım. İkinci yetenek ve flash'ımla buradan çıkıyorum. Burada yine güzel bir oyun gelecek. Enerjim dolarsa eğer. Ve ultimizi atıyoruz. <laughs> Biraz bekletmişiz. Sonra ilk yeteneklere arkadaşı kesiyoruz. Burada Krixi ile güzel bir oyun yaptık. En son üstünden geçiyorduk. Ne yapıyorduk? Tüm haritayı geziyorduk. Tek taraflı oynamıyorduk. Tüm harita, karşı orman da dahil olmak üzere sizin tarafınız olarak bunu psikolojikman kendinize inandırmanız lazım. Arena of Valor'da bir yerlere gelmek istiyorsanız. Aman karşı tarafa geçtim, şu an risk altındayım falan. Tabii risk altındasın fakat diğer oyunlarda olduğu kadar değil. Dediğim gibi çok rahat kaçabiliyorsun. Her yere girebiliyorsun, çıkabiliyorsun. Bu yüzden tüm haritayı kullanıyorduk. Bunu yapmadan önce ne yapıyorduk? Minyon wave'ini ittiriyorduk gençler. Minyonu ittirmeden hiçbir yere gitmiyorsunuz. Bakın yukarıdaki kuleyi zaten demin kaç kişi gelip aldılar. Ondan sonra gelen her minyonu ittirip savaş yaptığım için buradaki kule ikinci kule hasar bile almadı. Gördünüz mü? Ne yaptım yine? Minyonu ittirdim. Altta savaş olacağını hissediyorum. Yine Keko gibi ejderine oradan gitmiyorum gençler. Bakın T nereden bak. Maviden kırmızıya kadar geldim. Bu kadar güvenli bir roam atarsan seni hiç kimse kesemez bu oyunda A D carry oynarken. Bunu mid oynarken de yapmanız gerekiyor. Adam midden roam atacak, yarı yolda ölüyor jungle'a zaten. Oğlum bir arkadan gel, güvenliğini şey yap. Önce kendi güvenliğin, kendi güvenliğini sağlamadan takımına fayda sağlayamazsın kanka. Baktım burada jungle alamete girmiş, karanlık avcıya girmiş. Dakika on beş oldu mu? Dakika on beş olmuş, ne çok konuşmuşuz. on beşinci dakikada bildiğiniz üzere Ejder ve Baron en güçlü formuna ulaşıyor gençler. Burada yine takım arkadaşımıza yardım edeceğiz. Bundan sonrası zaten çok anlatacak bir şey yok. Dediğim taktikleri uyguladığımı göreceksiniz. Sürekli arkada oynuyorum. Kepeni çok arkada oynadığı için support'a dalabilirim burada. Çünkü gelecek gibi durmuyor. Bakın Kepeni dümdüz duruyor öyle, hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Bu yüzden support eritebilirsiniz böyle anlarda. Zaten A D carry dışında bizi rahatsız edecek kimse yoktu orada. O yüzden daldık. Ah be, onu kaçırması bir tık kötü olmuş. Bu da oyun çok hızlı bitecek. Ben normalde bitirmek istemiyordum burada ama baktım takım bitiriyor. Hatta kuleye bile çok vurmuyorum diye hatırlıyorum. Bakın şu an burada neredeyse beş kişiyiz, tamam mı? Sadece Butterfly yukarıda. Birazdan alttaki eleman da gelecek. Ama yine de oynadığım yere bak, en arkadayım bak. T karşı base'in girişindeyim. Ona rağmen Raz yine mükemmel bir şekilde üstümüze girmiş aslında. Flash kombosu yapmış. Fakat yeniden doğmamızla birlikte. Bakın en arkada oynuyorum ya.
Bundan korkmayın gençler. Hayatta kalırsanız eğer takımı taşıyabilirsiniz. Ama hayatta kalamazsınız. Gidip bir şekilde ölürseniz, rakibe hasar vuracağım diye ölürseniz hiçbir şey yapamazsınız. Bu oyunda önce hasar vurmaktan çok hayatta kalmayı önemsemelisiniz. A D Carry'de tekrar tekrar söylüyorum. Ve M V P'mizi olmuşuz. Sıcı bir hasar vurmuşuz. yüzde otuz bir vurmuşuz. Neredeyse yüz elli K'ya yakın bir hasar vurduğumu hatırlıyorum bu maçta. Gördüğünüz gibi on dört nokta iki M V P skorunu da almışız gençler. Yine sadece oyun başında öldük iki kere, fark ettiniz mi? Her videoda denk geliyor başıma. Gençler bu videoda A D Carry ile yapmanız gereken püf noktaları anlatmaya çalıştım sizlere. Bu arada sadece A D Carry için değil, supportundan jungle'ına, midine tüm rollerin nasıl oynanacağını, böyle ufak tefek detayları, püf noktaları ve beş yıllık deneyimimi sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar bu video serisinde. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz alttan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz diğer şampiyon ve video fikirlerini de yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Destekleyen herkese teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.